Herkese merhaba dostlar. Yine bir Karşıyaka pazarındayız, Kırıkkale. Pazarın dışında bir abim var. Direkt oradan başlamak istiyorum abim müsaade ederse. Selamünaleyküm abi. Abi YouTube'a video çekiyorum da. Tavuklardan fiyat alacağım. Nedir abi bunların ırkı?
Köylü.
Köylü tavuğu. Güzel bir gülübikleri vardı.
He.
Dedim acaba özel bir ırk mı?
Yok, köylü.
Fiyat nedir abim?
yirmi beşer lira diyor horoz.
yirmi beş lira der horozların abi. Şurada kaz mı ördek mi bunlar ya?
Hem gaz hem
Aha kaz da var, ördek de var abi de burada. Arabanın içinde getirmiş abim. Mevsim geliyor artık bunlara. Ne istersin abi fiyat?
Valla yüz elli lira diyorum gazlara, ellişer lira da ördeklere diyorum.
Ördekleri de bayağı yetişmiş değil mi bu senenin yavrusu?
Yok, onlar anaç.
Onlar büyük mü bayağı?
Bu da anaç.
Maşallah abi. Abicim pazar olsun, kolay gelsin. Yolun karşısına geçeyim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Abim bu horozlara ne istersin?
otuz beş lira diyorum hacı abi. En uygun da ben istiyorum zaten. Horozlarım da yeni perekten çıktı, çöküyor. Çok da güzel ötüyor. Hastalığı yok, sarısı yok. Ben tavuk diye aldım.
Horoz çıktı.
Nasibime. Dört tane mi var?
Cü cücükten mi aldın?
Belli yaram.
Videoya çekiyorum da abi.
Ha, aba, özür dilerim.
Tamam ben, ben ayarlarım.
Onu sil de.
Ben ayarlarım.
Kusura bakma kardeşim. Canını yerim. Ben şansımı anlatıyordum sana diyeceğim, bu hayattaki olan şansımı.
Abim otuz. O, olur abi, sıkıntı yok. otuz beş lira der abim, bayağı da ötereşler pozisyonda. İbiklere basınca kırmızı olmuş. Abicim pazar olsun, hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abim horozlara, tavuklara ne istersin?
Abi yüz elli istiyoruz böylece.
Horoz ırk mı abi?
He?
Horoz bir ırk mı?
Güzel cinsi, çok güzel. İki horoza vereceğiz.
Maşallah. Abicim pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Pazarın başında iyi bir güvercin var. Direkt. Ne isteriz abi güvercinlere?
Güvercin arkadaş.
Arkadaşın güverciniymiş. Burada tavukları var abimin. Bir ispenç var. Ceviz var, badem var. Abicim bu hindiye ne isteriz? Hindiye yüz otuz lira derim. Tavuklar da var abim burada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Video çekiyorum da YouTube'a. Fiyat alabilir miyim bir tek tek?
Aa, ben bilmiyorum fiyatını. Ben alıp ver satıyorum. Satılmış hemen.
Satılmış dayım, bana hızlı bir fiyat versen.
Arkadaşım ya.
Fiyatları alamıyoruz. Karışık buralar. Tabii Hint, Hint kırması da olabilir. Güzel tavuklar var abimin. Böyle ispençler de var. Buğday burada. Pazarın bu arası kopmuş. Burası güvercin pazarı. Hindilerden devam edelim. Selamünaleyküm abi. Abi bu hindilere ne istersin?
Abi üçü beş yüz lira.
Üçüne beş yüz lira der abim. Dişi değil mi bunlar? Şu erkek herhalde.
Şu ikisi erkek, şu dişi.
Maşallah abi. Abicim pazar olsun, hayırlı işlerin olsun. Bunlar sende mi abi?
He ya.
Gazlar?
Gazlar yüz lira. Tane yüz lira gaz.
Gazlar yüz lira der maşallah, bayağı da kafası falan büyük. Kendi kaç kilo gelir?
beş kilo gelir.
beş kilo gelir diyor abi. Tavuklar
Tavuklar elli, altmış. Tavuğuna Evet.
görüntüsüne göre değişiyor. Eyvallah abi. Pazar olsun abi.
Ben bilmem baba kesin. Ya tamam ya Emine, neredeyim ben ya?
Hayırlı işleriniz olsun. Şurada horozu var abi, tavukları var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Abi bu horoza ne istersin?
Şunu mu diyor?
Aynen.
O seksen abi.
Horozu seksen lira der. Tavuklar?
He?
Tavuklara
otuz beşer.
otuz beş lira da tavuklar nedir abi? Pazar olsun abi, hayırlı işlerin olsun.
Erol abi yardımcı oldu da beraber şey
Bunu çekmiyorduk.
Benim bahçem
Selamünaleyküm.
Şundan köylü müdür abi?
Burada atakları var abimin.
Şimdi birbirimize yalan söylememize gerek yok. on lira kazanacağım diye ama ben şey, sana yalan söyleyemem. O da mı aynı amca?
Hindi var.
Bunu benden aldı kardeşim, satmıyor.
Bu tarafta da seks tavukları var.
Ben o zaman bulamazsam bir tane alacağım senden, gideceğim abi.
Hindi bayağı var abimde.
Ama şöyle diyeyim abi.
Atakslar otuz beş lira diyordu.
Bir tane iki tane yatar da o da şansımıza
Hindiye ne der bilmiyorum.
Ben bunda bir tane yetiştirdim. Allah Allah. Heh,
Abime döneriz. Burada pazarlığı var, onu rahatsız etmeyelim. Selamünaleyküm. Şu sekslere ne istiyoruz abi? Fiyat ne istiyor? Buradan fiyat alamadık bu hafta.
Böyle yapalım, oradan içeri geçelim. Burada bir Hint tavuğu var arkada. Hem de güzel bir blue diyorlar herhalde. Gri bir horoz var. Selamünaleyküm. Abi bu Hint takıma ne istiyorsun? Tanesine yüz yirmi der. Horoz dahil mi? Horozu üç yüz dedi abim. Maşallah böyle komple kırmızı kafalı bir horoz var abim. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Bunlar tepeli horozlar var abim. yüz elli lira. Tavuk da var aralarında. üç tane, iki tane Ataks bir Denizli mi? Ne istiyoruz abi Denizli'ye? Denizli'ye altmış istiyoruz. Atakslar otuz. kırk. Kolay gelsin abi, pazar olsun. Burada ispenç cücükler var. Fizan horoz var. Tavşan var. Hayvanat bahçesi gibi şuradan şuraya doğru. Bıldırcın var.
Sana yüz on lira olur, yüz on.
Amerikan ördek var.
Gezme, sana yüz on lira olur. Al götür kes ye.
Pekin ördeği var. Pekin mi yerli mi abi bunlar ya?
Peki peki şu.
O Amerikan, şu bıldırcın, şu lop tavşan.
Ha. Tamam tamam, şunlar say gitsin.
Saydım hepsini. Bir de hindi var.
Sen bu işi bu hafta öğrenmişsin işi.
Fiyat ne?
Fiyatları da söyle işte ya.
Abi onu ben çıkartamıyorum bazen. Yem olmuş dört lira, nasıl söyleyeyim fiyat?
O şeyin ha, benim de al olan getir. Şunu götür seni götürüyor.
Beni gönder.
Hindiye yüz yirmi de, kaza yüz de, köylüye elli de,
Ördeğe ne diyoruz?
ördeğe de kırk de. Yaz hemen müşteriler gelsin oradan.
Gelir mi diyorsun?
Ya sen demezsen nasıl gelecek hemen?
Numaranı alayım mı? Gönderiyor musun sen?
He?
Sen gönderim yapabiliyor musun?
Yok, onlarla uğraşamıyorum.
Buraya gelmeleri lazım.
Otobüsçülerle uğraşamıyorum. Kırıkkale pazarına geldi.
Kırıkkale pazarından devam ediyoruz. Arkadaşlar selamünaleyküm. Selamünaleyküm abi. Burada direkt bıldırcınlarla başlayalım istedim. Ne abi bunlar, ırkı var mı bıldırcınlar?
Şunlar Ukrayna abim, şunlar düz bıldırcın.
Bunlar yerli bıldırcın mı oluyor? Fiyat ne istiyoruz?
on lira abi tanesi.
Tanesini on lira ister.
Bir tane on beş yap alayım.
Aa, orada pazarlık var. Abim pazarlıklı çıktı valla.
Gençler iki tane yapın on beş alayım.
Börek mi bu?
Hayırlı işleriniz olsun, bol kazançlarınız olsun. Arkadaşlar kuş tarafına geçtik. Ama horozla tavukla ispenç serisiyle devam ediyoruz ama. Sizde mi abi bura?
Evet arkadaşımız.
Ne istiyoruz abi?
Horozlara yüz, firikler yüz yirmi beş.
Horozlara yüz, ferikler yüz yirmi beş lira abi.